Merhaba arkadaşlar. Vlog saçmasının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün komplo teorileri üzerine konuşacağız. Ben komplo teorilerini seven bir insanım. Açıkçası beyin fırtınası yaparak da zihnimizi çalıştırdığını düşünüyorum. Ama şu aralar tabii ki de herkesin gündemi olan koronavirüs komplo teorileri çok revaçta. Hatta bazılarımız bunların birer komplo teorisi olduğunu da tam idrak edemiyor ve inanıyorlar. Ne gibi iddialar bunlar? İşte 5G kulelerinin koronavirüsü yaydığı teorileri, Bill Gates koronavirüsü yarattı teorileri, hatta Çin koronavirüsü yarattı teorileri tarzı şeyler. Tabii ki de çoğumuz bilim kurguya uzak olduğumuz için özellikle olağanüstü durumlar yaşadığımız şu günlerde bu komplolara inanmanız aslında doğal. Çünkü bilim kurgu ya da fantastik eserlerle çok içli dışlı değilseniz dünyada yaşanan hiçbir olayın kaostan meydana gelebileceğini, rastgele olaylardan meydana gelebileceğini, çoğunlukla kontrol edilemez olaylar olduğuna çok inanmak istemiyorsunuz. İlla ki bir şeylerin bir plana uygun gitmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Aslında bilim kurgu ve fantastik de bu plana uygun işleme kuralından o formülü nasıl doldurduklarını veya nasıl formüller yarattıklarını görmektir. Bilim kurgu ya da fantastik eser tüketmeyerek ne kaybettiğini soran insanlara aslında çok cevap vermiyorum. Çünkü bunu cevaplaması çok uzun ve aslında bu bir süreçten ibaret. Ama çok üstelenirse de şöyle bir cevap veriyorum. Size vizyon katar. Aslında bu vizyon katma olayını biraz da komplo teorileriyle harmanlayarak size anlatmaya çalışacağım. Bence komplo teorileri de aslında bilim kurgu veya fantastik eserlere baktığımız gibi bakılması gereken şeyler diye düşünüyorum ben. Aslında bu koronalı günlerde Ütopya dizisinin komplo teorilerinde neden ön plana çıkmadığını anlamış değilim. Ütopya BBC'nin bir dizisi ve tam olarak şu gün yaşadığımız bu salgın muhabbetlerini içine alan bir diziydi. Diziyle ilgili çok bir şey anlatmayacağım ama merak ediyorsanız bence izleyin derim. Kafanız çok açılacaktır o dizide. Bu salgın hastalık üretme komplo teorilerinde ve şu WhatsApp gruplarında genellikle dolaşan teorilerde gözden kaçırılan en büyük detay ve en önemli detay aslında unutuluyor. O da şu. Bir salgın hastalık üretmek laboratuvarda kimsenin işine gelmez. Çünkü çok pahalıdır ve kime bulaşacağını asla tahmin edemezsin. Mutasyona uğrayabilir, senin yapmak istediğin şeyden farklı bir şeye evrilebilir. Çünkü biyoloji. Tabii ki de insanlar olarak biz hızlı bir şekilde evrimleşmiyoruz ve bunu görmemiz imkansız. Ama durum virüs ve bakteri durumuna geldiğinde Abi jenerasyon bunlarda çok hızlı atlıyor. Yani bir virüs bir hücreye girdiğinde anında, şimdi rakamları atmayayım ama binler, yüz binler ya da milyonlar olabiliyorlar. Ve bu binler, yüz binler, milyonlar başka bir hücreye girip tekrar binler, yüz binler, milyonlar oluyorlar. O yüzden hızlandırılmış bir evrim süreci, insanlığa göre hızlandırılmış bir evrim süreci geçiriyorlar. Laboratuvarda üretip onun kimlere, hangi gen gruplarına bulaşacağını daha önceden tahmin etmemiz şu anki teknolojilerimizle çok zor. Gelecekte ki bakın işte bilim kurgu, fantastik veya komplo teorisi ne derseniz deyin. Bu tür şeylere kafa yormanın en güzel artısı. Bugünkü teknolojiyle yapılamaz. Ama ileride yapılabilir. Ama ileride yapılabilir durumda da şu an nereden baksak 200-300 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. İnsanların biyolojiyle virüsleri veya bakterileri manipüle edebilecek seviyeye gelmesi için en az 200-300 yıllık bir sürecimiz var bence. VR teknolojileri ve siber kültür gibi değil. Mesela siber kültürün büyük bilim kurgulardaki Ready Player One'daki seviyeye gelmesinin önünde gerçekten çok uzun yıllar yok. Hatta bu salgın nedeniyle bu daha da hızlanmış bir süreç ve önümüzdeki 5-10 yıl içinde Ready Player One'daki dünyaya geçebiliriz. Veya Matrix de bunun için güzel bir örnek ama işin içinde robotların dünyayı ele geçirmediği bir Matrix'ten bahsediyoruz. Sadece o simülasyon tarafından. Veya Surrogates diye Bruce Willis'in bir filmi vardı. Oraya da geçebiliriz. Yani bu filmleri izleyin. Çok bir şey anlatmayayım şimdi bunlarla ilgili. Yani koronavirüs komplo teorileriyle ilgili kısaca size şunu söyleyebilirim ki bunun insan eliyle yapılması imkansız bir şey. Bunu kafanızdan atın. Koronavirüsle ilgili nasıl akla mantığa yatkın? Akla mantığa yatkın derken de aslında şundan bahsetmek istiyorum. Üzerine beyin fırtınası yapabileceğimiz komplo teorileri nelerdir? Salgından sonra veya salgın süresince ne olacak? Devletler nereye gidecek? Koronavirüs süresinde mesela bir komplo teorisi üzerine düşünmek istiyorsanız en eğlencelilerinden biri bu süreç içinde başarısız sınav veren devletlerin yerlerini belki özel şirketler alabilir. Bunu da sağlık hizmetleri götürerek insanlara, insanların evlerinde kalarak Ama bir şekilde de sosyalleşmelerini kesmeden bu nasıl olabilir? Bu VR setle olabilir gibi şey belki şirketler devletleri alaşağı edebilir gibi komplo teorileri bir tık üzerine sizin de düşünebileceğiniz, ulan aslında şöyle olsa böyle olsa deyip bir geleceğe bakış açısı açabileceğiniz bazı şeyler katabilir. Peki işte bu bilim kurgu okuma, komplo teorisi okuma, ya fantastik yazar okumanın vizyonerlikle alakası konusundaki durum nedir? En basitinden şöyle, ben koronavirüsün insan eliyle yapıldığına daha ilk günden inanmadım. Çünkü hiçbir devlet bu masrafın altına girmez. Çin'in virüs üretmektense süper asker üretmeye çalışması laboratuvarlarda çok daha olası bir komplo teorisi. Çünkü Çin hali hazırda insan ve hayvan DNA'larını birleştirip embriyolar oluşturmaya başladı. Belki bu deneyler sonucunda yanlış bir mutasyonun ortaya çıkardığı bir virüs olması sizin de aklınıza daha mantıklı gelmiyor mu? Bunun gibi şeyleri düşünmek kafanızı açabilir. Kafanızı, yani virüs detayında kafa açan şeyleri bulmak beni biraz zorluyor. Çünkü ben daha çok komplo teorilerinde ufo komplo teorilerini falan daha çok severim. Ufo komplo teorilerini takip ederken dünyaya karşı vizyonerliğim ne şekilde değişti? Büyük gazeteleri takip etmekten çok insanların gazeteci olduklarını ve konulara sübjektif yaklaşabildiklerini düşündükleri bireyleri takip etmesi ve haberleri bu insanlardan almaya başlamasını ufo komplo teorilerinden aslında görebileceğimiz bir şeydi. Ufo komplo teorilerini özellikle Amerika'daki tarafları incelediğinizde insanlar büyük medya kuruluşlarının yalanlar söylediklerini, birkaç tane araştırmacı gazeteci haricinde kimsenin doğruları söylemediğine inanıp bu insanların yazdıklarını elden ele dolaştırdılar, CD'lerden CD'lere aktardılar ve böyle bir medya ağı kurdular. Ondan sonra internetle tanışınca dünya, çünkü bu ufo komplo teorileri takriben 1950 yıllarında, hatta 40'lı yıllarda başlayan teoriler. O dönemde internet yok, insanlar sadece büyük medya kuruluşlarına bağımlı ve buna rağmen ufo komplo teorilerini takip eden insanlar kendi küçük medyalarını, fanzinlerini oluşturmayı başarmışlardı. Bunun üzerine internet gelince ve YouTube diye bir oluşum baş gösterince insanların büyük medya kuruluşlarını takip etmek yerine tanıyıp güvendikleri bireylerin YouTube kanallarını takip edeceği çok aşikardı. Bugün bunun Türkiye'de en büyük örneği Cüneyt Özdemir, Ruşen Çakır.
Veya Mirgün Cabaş. Bu insanların YouTube kanalları büyük medya kuruluşlarından aslına bakarsanız rakamlarla konuşacaksak çok daha fazla takip ediliyor. Gazetecilerin Twitter hesapları ve Twitter hesaplarından paylaştıkları haberler konvansiyonel haber araçlarına göre çok daha fazla tıklanıyor. Ben bunu ilk gün gördüğümde şaşırmayıp çok hızlı bir şekilde benimsedim. Çünkü ufo komplo teorileri geçmişimden zaten medyanın günün birinde bu şekline dönüşeceği öngörülebiliyordu. İnternetin gelmesi ve YouTube gibi, işte YouTube'da Ruşen Çakırlar, Cüneyt Özdemirler gibi insanların gazetecilik yapması komplo teorileri tarafında neyi değiştirdi? Bu insanlar gerçekten gazeteci ve gerçek haberlerden bahsediyorlar. 80'lerde o elden ele CD dağıtan, fanzin dağıtan insanlar bazen kendi hayal dünyalarına çok kaptırabiliyorlar. Çünkü bu onların asıl mesleği veya asıl yaptığı iş değil. Gerçekten mesleği gazeteci olan insanlar internet gibi mecralarda birey olarak var olabildiklerinde onların gerçekten haber yaptığını, çünkü kanıtlarıyla geliyorlar. Çünkü kaynaklarıyla geliyorlar. Daha doğru ve güvenilir olduğunu hissediyorsunuz. Ve en önemlisi sizden başka patronları yok. Yani nasıl? Bir medya kuruluşu aylık maaş ödemiyor onlara. Bizler seyirciler olarak tıklamalarımızla reklam geliri sağlıyoruz onlara. Bazılarımız Patreon gibi katıl butonuyla insanlara direkt maddi destek verebiliyor. Aylık ben sana 10 lira ateşleyeyim kardeşim. Sen bağımsız gazeteciliğini yapmaya devam et diyebiliyor. Boomerlar cep telefonlarına, tabletlere çok şaşırdılar. Ama Star Trek'i izleyen jenerasyon, özellikle Next Generation'ı izleyen jenerasyon buna çok şaşırmadı ve çok çabuk adapte oldu. Çünkü Star Trek'te en başından beri Kaptan Picard olsun, Kaptan Kirk olsun tabletler kullandılar. Şu an Alexa, Siri gibi akıllı ev donanımları var. İşte kapıyı aç, ışığı kapa, şunu yap, bunu yap, açılıp kapılan otomatik kapılar. Yani akıllı ev denince aklınıza ne geliyorsa her şey. Çok büyük bir çoğunluğunuz bu yeniliklere şaşırdı. Oha abi, teknoloji mükemmel. Neler yapıyoruz? 10 yıl önce bunu biz hayal edemezdik dediniz. Ama aslına bakarsanız 50 yıl önce, 60 yıl önce bilim kurgu romanlarında yapay zekası olan bilgisayarlar, sesli komuttan anlayan bilgisayarlar hep vardı. Ve bunları tüketen insanlar bu yeniliklere de şaşırmadı. Veya bugün VR teknolojisi çok gelişiyor ve çoğunuz muhtemelen bundan haberdar değilsiniz. Ama haberdar olacaksınız mecburen. Çünkü geliyor.
Ve bundan 5 yıl veya 10 yıl sonra belki, onun hızını tam bilemem ama bence böyle 5 yıldan da çok fazla sürmez gibime geliyor. Sizler oha abi VR çok büyük teknolojiymiş, şöyleymiş böyleymiş derken ben bu videoları ortaya atıp diyeceğim ki abi VR ben bu videoyu çektiğim yılda yeni bir şey değildi ki. 1980'li yıllarda zaten teknoloji olarak yapılmaya başlanmıştı. Philip K. Dick gibi yazarlar veya Neuromancer gibi kitaplar bundan yıllar yıllar önce, yani daha 80'li yıllarda VR teknolojisi geliştirilmeye başlamadan yıllar yıllar önce VR teknolojisinden bahsetmeye başlamışlardı. İnsanın hayal gücüyle yazdığı, hayal gücüyle yazdığı derken şöyle, her hayal gücüyle yazılan şeyden de bahsetmiyorum. İnsanın hayal gücünü zorlayan, hali hazırda dünyamızda olmayan ama olabilecek teknolojileri barındıran, gelecekte geçen veya şimdi işin fantastik tarafı aslında biraz politik, politikaya da girmek istemiyorum ama bilim kurgu geleceğe dair bir bakış açısı, bir vizyonerlik katar. Fantastik de politikayla daha iç içedir. Çünkü bundan binler binler yıl önce büyünün de yapıldığı bir krallıkta demokrasi ortaya çıkmaya çalışıyordu. Yani fantastik eserler daha çok bir politik bakış kazandırır aslında size. Ve çoğu fantastik eser de yazıldığı dönemin baskıcı politikalarına karşı yazılır aslında. İşte o alt metin okumak dediğimiz bir noktada buralarda devreye giriyor. Gibi gibi. Fantastikten gerçekten çok politikleşeceğim için girmek istemiyorum. Hazırda uyarılmışken medya Silivri soğuktur arkadaşlar. O yüzden fantastik tarafına çok girmeyeceğim. Yavaş yavaş da videoyu kapatacağım. Çok dağınık, kafa karıştırıcı, bölük pörçük bir video oldu muhtemelen. Önemli olan bu dağınık parçadaki o yapbozu tamamlayıp herkesin dilinden düşüremediği o büyük resmi görmek. Ve büyük resmi gördüğünüzde genelde hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü genelde büyük resimlerde bir şey planlanır ama hiçbir zaman o plan başarıya ulaşmaz. Bu kaotik ortamda yaptığınız dört dörtlük plan işe yaramadığında yeni çıkan duruma karşı ne kadar hızlı adapte olabildiğiniz her zaman daha önemlidir. O yüzden bugün dünyayı yönetiyor denilen ülkeler veya şirketler bugün bu kadar büyük ve komplo teorilerinin odak noktasında. Çünkü bu insanlar mükemmel planlar yapıyorlar ama planlarının hiçbir zaman Doğru düzgün uygulanamayacağını da biliyorlar. Ve o plan bozulduğunda hızlı bir şekilde yeni koşullara adapte olup başarısız olan o plandan büyük bir başarı çıkarıyorlar. O yüzden bugün biz bu devletleri veya şirketleri veya bazı kişileri ve aileleri dünyayı yönetiyor zannediyoruz. Ama aslında olan şey bu insanların olağan dışı olan bu olaylar karşısında ne kadar hızlı bu olaya adapte olup tepki verip bu olaydan bir zaferle çıkabildiğiyle alakalı. Umarım kendimi az da olsa anlatabilmişimdir. Genelde sıkıntım var kendimi anlatmakta. O yüzden abone olun, beğenin, paylaşın. Sizinle görüşürüz. Bye.